Sevgili izleyicilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Milli tenisçi Çağla Büyükakçay'ın antrenörlüğünü yapan, Türk tenisine büyük emekler vermiş eski oyuncu ve antrenör Can Üner maalesef hayatını kaybetti. kırk yedi yaşındaki tenis antrenörü Can Üner bugün hayatını kaybetti. Milli tenisçi Çağla Büyükakçay'ın antrenörlüğünü yapan ve Çağla ile büyük başarılara imza atan Can Üner, üç yıldır mücadele verdiği hastalığa yenilerek bugün maalesef vefat etti. Can Üner iki haftadır yoğun bakımdaydı. Can Üner'in cenazesi yarın Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Can Üner kadın ve erkek tenisinde dünya ilk yüz sıralamasına oyuncu sokan ilk Türk tenis antrenörü olmuştu. Türkiye Tenis Federasyonu Can Üner'in vefatıyla ilgili bir başsağlığı mesajı paylaştı. Ülkemiz tenisinin gururları Çağla Büyükakçay ve Marsel İlhan'ın antrenörlüğünü de yapmış olan tenis camiamızın önemli değerlerinden hocamız Can Üner'i kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Türk tenisine gönül veren, hayatına dokunduğu her kişide derin izler bırakan merhuma Allah'tan rahmet, başta kıymetli ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı dileriz. Tenis ailemizin başı sağ olsun dendi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Can Üner'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın.